Rinoplastinin aşamaları cerrahinin kendi tecrübesine göre değişiklik göstermektedir. Normalde rinoplastide zaten kıkırdak kemik çatıya şekillendirip daha sonrasında burun kanatlarına müdahale edip burun deliklerini hastanın yüzüyle uyumlu bir hale getiriyoruz. Ben kişisel olarak ameliyat tercihimde açık veya kapalı olsun öncelikle burun sırtındaki kemik kemer dediğimiz, hump dediğimiz görüntüyü düzeltmek için müdahaleler yapıyorum. Daha sonrasında kıkırdak çatı ve en son olarak da burun ucundaki kıkırdaklara şekillendirerek ameliyatımı sonlandırıyorum. Bu ameliyatlarda kemiği şekillendirmede keskiler, çekiç gibi aletlerle uygulanabildiği gibi aynı zamanda el testereleri ve piezo dediğimiz, ultrasonik rinoplasti dediğimiz aletlerle de şekillendirme yapılabilir. Ameliyatın süresi genellikle benim açımdan 1 saat 15 dakika ile 2 saat arasında sürmektedir. En son olarak da burun içerisine tampon koyup, bazen tampon koyamadığımız durumlarda olabiliyor tabii ki, ameliyatımızı sonlandırmış oluyoruz.